Tarım ve hayvancılık sektörümüzün kıymetli başkanları, Kadın Konseyimizin kıymetli temsilcileri, ihracat ailesi, siz değerli basın mensupları, sizleri yüz bin aşkın ihracatçının tek çatı kuruluşu Türkiye İhracatçılar Meclisi ve şahsım adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. <clears throat> Tarım ve hayvancılık sektörü Sürdürülebilirlik Eylem Planı basın lansmanında sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir filmimiz var. Önce onu izleyelim, ondan sonra konuşmalarla devam edelim.
Asırlardır tarım ülkesi olarak bilinen Türkiye, sahip olduğu iklim, toprak ve su kaynakları ve bulunduğu coğrafi konum nedeniyle geçmişten günümüze kadar birçok tarıma dayalı medeniyetin yaşam merkezi olmuştur. İnsanoğlunun ilk çağlardaki yerleşim merkezlerinin seçiminde güvenliğinin yanında en önemli etmen besin kaynaklarının sürekliliği olmuştur. İnsanlığın en önemli tarımsal tüketim kaynağı olan buğday tarımının ilk olarak yapıldığı yerdir bu bereketli topraklar. Önemli bir ticaret yolu olan İpek Yolu, Anadolu'muzu baştan başa kat ederken tarım ve tarıma dayalı ürünlerin ticaretinin başlangıcında önemli bir konuma sahip olmuştur bu kadim topraklar ve daima öyle olacaktır. Ülkemiz sahip olduğu bitkisel gen kaynaklarının zenginliği, sırtını dayadığı Asya ve kollarını açtığı Avrupa halkının binlerce yıldır bu gen çeşitliliğinden ürettikleriyle beslemiştir ve beslemeye devam edecektir. Bugün bu mirasın bize sunduğu kaynakların değerini bilerek, dünyayı tüketmeden, dünya için üreten bir anlayışla sürdürülebilir Türkiye hedefine doğru koşuyoruz. Tarımsal ve hayvansal üretim bu ülkenin en temel üretim kaynağıdır. Bu üretim, anadan, atadan, nesilden nesile aktarılan bir yaşam şeklidir. Kültürdür ve tüm yönleriyle emeği, istihdamı, kesintisiz üretimi, sürdürülebilir büyümeyi ve paylaşmayı temsil eder. Yarattığı değeri tüm dünyanın kullanımına sunan ve ihracat bayrağımızı zirvede dalgalandıran etki yarıçapı son derece büyük olan sektörlerdendir tarım ve hayvancılık. Sahip olduğu emek ve coğrafi zenginliklerin getirdiği güçle dünyada Söz sahibi bir tarım ülkesi olma yolunda ilerleyen ülkemiz, çevreye duyarlı, sürdürülebilir üretimi zorunlu bir tercih değil, fırsata dönüştürecek güçtedir. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakabilmek için insanı dünyayı merkezine koyan, bütün değerlere saygı duyan, çevreye zarar vermeyen ve döngüsel ekonomiye uygun bir üretim anlayışı hedeflerimizi oluşturmaktadır. Hedefimiz tarım ve hayvancılık ihracatımızı daha az karbon ayak izi bırakarak ve daha az su kullanarak gerçekleştirebilmek ve iki bin elli üç hedefleri doğrultusunda Türkiye'yi sürdürülebilirlikte marka ülke haline getirmektir. Dünyamızın karşı karşıya olduğu iklim değişikliği ve doğal kaynakların tükenmesi gibi problemleri odağımıza koyarak toprağa, havaya, suya, hayvan varlıklarımıza ve diğer tüm kaynaklara bütüncül bir yaklaşımla ele alarak çocuklarımıza bugünümüzden daha iyi bir dünya bırakmak için mücadele ediyoruz. Kaynakları verimli kullanarak, geri dönüşümle, sıfır atık ve yenilenebilir enerjiyle, biyoçeşitliliği koruyarak tertemiz bir gelecek için var gücümüzle çalışıyor, ekonominin lokomotifi sürdürülebilir tarım ve hayvancılık ihracatımızla ülkemiz için katma değer yaratmaya devam ediyoruz. Dünyayı tüketmeden insanlık için üreten ülke Türkiye.
Evet, kıymetli başkanlarıma tarım ve hayvancılık konusundaki sürdürülebilirlik eylem planının hazırlanmasındaki verdikleri katkılardan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Kıymetli konuklar, sözlerime iklim değişikliğine birkaç bulgu ile başlamak istiyorum. I P C C'nin altıncı ve en son açıklanan raporunda yer alan en iyi senaryoya göre küresel ısınmanın bir buçuk derece olarak gerçekleşmesi durumunda kentsel alanlarda yaşayan üç yüz elli milyondan fazla insanın artan kuraklık nedeniyle su kıtlığı yaşaması, küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde on azalması bekleniyor. İklim değişikliğine yönelik en kötü senaryoya göre küresel ısınmanın artı dört derece olarak gerçekleşmesi durumunda tarım alanlarının yaklaşık yüzde on ila otuz oranında küçülmesi, gayri safi yurt içi hasılanın da yüzde yirmi üç azalması gibi vahim senaryolar öngörülüyor. Öte yandan G yirmi iklim etkileri Raporunda tarımsal kuraklıkların, orman yangınlarının, kıyı taşkınlarının ve kasırgaların daha sık görülen bir durum haline gelmesi öngörülüyor. İklim değişikliği kaynaklı kayıp ve zararların etkilerini azaltmak için en büyük ticari partnerlerimizden olan Avrupa Birliği ciddi önlemleri hayata geçiriyor. Sürdürülebilir bir gelecek için ekonomik büyümenin kaynak kullanımından ayrıştırıldığı bu bir büyüme strateji olarak kurgulanan Avrupa Yeşil Mutabakatı, iklim politikasını merkeze alan kritik strateji ve hedefler içeriyor. Bu anlamda Yeşil Mutabakat, A B'ye ihracat gerçekleştiren KOBİ'lerimiz için hem fırsat hem de tehditleri barındırıyor. Bu bilinçle dünyayı tüketmeden dünya için üretmek mottosuyla hazırladığımız on iki ana hedeften oluşan TİM Sürdürülebilirlik Eylem Planımızı yirmi bir Haziran'da kamuoyuyla paylaşmıştık. Hedeflerimizden ilki TİM Sanayi'de Sürdürülebilirlik Bilim Komitesi ve sektörel eylem planları oluşturmak, kamu istişare mekanizmasını sağlamak. Bu anlamda ilk sektörel eylem planımızı on iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde tekstil sektörümüz için hazırladık. Sektörü, tekstil sektörümüzün öncülüğündeki bu hamleyle tüm ihracatçı sektörlerimizi teşvik ederek her bir sektörümüz için eylem planlarını hayata geçireceğimizi söylemiştik. TİM Sanayi'de Sürdürülebilirlik Bilim Komitemizin ilk toplantısını dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirdik. Bugün tarım ve hayvancılık sektörüne yönelik duyuracağımız eylem planımızın da ihracat ailemize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Kıymetli konuklar, dünya nüfusundaki artışla birlikte artan tarımsal ve endüstriyel talebin iklim değişikliğiyle birleşmesiyle büyük sorunlara yol açacağına dair her gün daha fazla bilimsel çalışmaya tanık oluyoruz. Yanlış tarım ve su politikaları dünyanın birçok bölgesinde doğal yaşam alanlarını yok ediyor. Kimyasal gübre ve tarım ilaçlarının kullanımı topraklarımızı kirletiyor. Her yıl dünyadaki üretilen gıdanın yaklaşık üçte biri israf ediliyor.
Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın tarladan tar çatala stratejisi de sorunları doğrudan hedef almakta, bu yönde çalışmalar içermektedir. Bu kapsamda iki bin otuz yılına kadar pestisit kullanımlarını yüzde elli, gübre kullanımını ise yüzde yirmi azaltmak hedeflenirken organik tarıma ağırlık verilmesi beklenmektedir. Bununla birlikte tarladan çatala stratejisi sürdürülebilir gıda üretimi, sürdürülebilir gıda işletmesi ve dağıtımı, sürdürülebilir gıda tüketimi, gıda kayıp ve israfının önlenmesini içermektedir. TİM olarak sürdürülebilir tarım ve gıda sisteminin inşası için tüm gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Kıymetli konuklar, iki bin yirmi bir yılında tarım ve hayvancılık sektörleri ihracatımız yüzde yirmi iki artışla yirmi dokuz nokta yedi milyar dolara ulaştı. Avrupa Birliği ülkelerine tarım ve hayvancılık sektörü ihracatımız yedi nokta sekiz milyar dolar, diğer Avrupa ülkelerine ise iki milyar dolar olarak gerçekleşti. Yeni, yani tarım ve hayvancılık ürünlerimizin üçte birini Avrupa'ya ihraç ediyoruz. Bu oran fındıkta yüzde seksen, kuru meyvede yüzde elli dokuz, sebze meyve mamullerinde yüzde elli, su ürünleri ve hayvansal mamullerde yüzde yirmi altı seviyesinde. Avrupa pazarının ve yeşil mutabakatın tarım ve hayvancılık sektörlerimiz için önemi son derece açık. Bu kapsamda Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın yayınlandığı ilk günden bu yana ihracatçılarımızı yeşil dönüşüm ve yeşil mutabakat odağında bilinçlendirmek için pek çok etkinlik ve eğitim programı düzenledik. Bunlardan biri de Türkiye'nin de bir ilk olarak hayata geçirerek bakanlık ve kamu kurumları, sektör temsilcileri ve akademisyenlerin katılımıyla ilkini Marmara bölgesine yönelik olarak gerçekleştirdiğimiz Bölgesel Sürdürülebilir İhracat Seferberliği Eğitim Programı oldu. Genel olarak yıl içerisinde tüm bölgelerimize yönelik eğitimleri düzenlemeyi, sürdürmeyi hedefliyoruz. Ayrıca İhracat iki bin yirmi iki raporumuzun odak konusunda sınırda karbon düzenleme mekanizmasını ve ihracatına etkilerini yerleştirdik. Sektörel bazlı analizleri de içeren raporumuzu önümüzdeki günlerde basına tanıtıp ihracatçılarımızla paylaşacağız.
İhracatımızı yeşil ekonomik dönüşüm sürecinden maksimum faydayla çıkarmak adına çok yönlü çalışmalarımızı sürdüreceğiz. İnşallah tüm bu çalışmalar neticesinde TİM Sürdürülebilirlik Eylem Planı çerçevesinde ve birliklerimizin koordinasyonunda belirlediğimiz sektörel hedeflere hep birlikte ulaşacağız. Kıymetli katılımcılar, gıdada sürdürülebilir üretim ve tüketim modellerini benimsemek, gezegenle uyumlu ekonomik büyümeyi sağlayabilmek için topyekün bir hareket etmek şart. Bu nedenle tüm sanayicilerimize, üreticilerimize, tedarikçilerimize ve ihracatçılarımıza doğayı ve çevreyi önceleyen bir üretim anlayışına davetimizi bir kez daha yineliyorum. Gelin tarımda vahşi sulamayı azaltalım. Damla sulama yöntemine geçelim. Atık suların geri kazanımı ve kullanımına öncelik verelim. Gelin sentetik gübreden organik gübreye geçelim. Üretimde fosil yakıt, fosil yakıtların kullanımını azaltalım. Gelin ürün rotasyonu ve biyoçeşitliliği teşvik edelim. Organik tarımı yaygınlaştıralım, yerel üretimi artıralım. Çünkü gelecek nesillere yaşanabilir bir dünyayı bırakmak hepimizin boynunun borcu. Saygıdeğer başkanlar, tarım ve hayvancılık sektörü kurullarının kıymetli üyeleri, değerli ihracat ailesi ve basın mensupları. Türkiye İhracatçılar Meclisi ve İhracatçı Birlikleri olarak geçmişten emanet aldığımız ve geleceğe miras bırakacağımız sürdürülebilir bir dünya adına başlatmış olduğumuz seferberlikten büyük bir heyecan duyuyoruz. Tarım ve hayvancılık sektörümüz bugün büyük bir vizyonla sürdürülebilirlik eylem planını çerçevesiyle aksiyon alan ikinci sektörümüz oldu. Bu vizyonu ortaya koyarak sürdürülebilirlik başlığı adı altında önemli atılımlar yapan sektörümüzü huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyorum. İnşallah eylem planımızdaki hedefleri bir bir gerçekleştirerek Türkiye'yi sürdürülebilirlik alanında marka ülke haline getireceğiz. Sözlerime burada son verirken, tarım ve hayvancılık sürdürülebilirlik vizyonunun oluşmasına katkı sağlayan tüm başkanlarımıza, sektör kurulu temsilcilerimize ve ihracatçılarımıza teşekkür ediyorum.
TİM Genel Sekreterliği, özellikle eylem planımızın hazırlanmasında ciddi gayretleri olan Kadın Konseyimizin Başkan Yardımcılarına, bugün bizlerle bu vizyonu paylaşacak olan Melisa Tokgöz Başkanımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Kadınların ülke ve doğa için hassasiyetinin çok daha anlamlı olduğunu bilincinin, bilinciyle yaygınlaştırdığımız bu eylem planımızı inşallah diğer sektörlerimizin de devamıyla bütün sektörlerimize yaygınlaştıracağız. Bu dünyaya ve gelecek nesillere olan borcumuzu ödemiş olmanın huzuruyla ve iç rahatlığıyla bundan sonra işlerimize devam edeceğiz. Toprağımıza sahip çıkacağız, denizimize sahip çıkacağız, havamıza sahip çıkacağız. Bütün bunlara bakmazsak bizleri neler beklediğini başkanlarımız tecrübeleriyle aktardılar. Öyleyse ilk işimiz birincisi israfı bitirmek, ikincisi sürdürülebilir ve bu değerlere saygı duyan bir üretimi gerçekleştirmek. Yani söylediğimiz gibi dünyayı tüketmeden dünya için üretmek. Bu e, anlamda tarım ve hayvancılık sektörümüzün bütün üreticilerine, bütün ihracatçılarına buradan sesleniyoruz. Buna, bu mottoya sahip çıkarak, bu ülkenin değerlerine ve toprağına, havasına, suyuna sahip çıkarak ve evlatlarımızı, gelecek nesillerimizi düşünerek, onların sorumluluğuyla hareket ederek üretmeliyiz. Boşa atacak tek bir damlamız, dünyanın havasını, soluduğumuz bu havayı zehirleyecek her türlü şeyden uzak kalmak, denizlerimize sahip çıkmak, artık türler azalıyor dedi başkan. Eğer bu çocuklarımız balık yiyecekse bugünden önlemini almamız lazım. Bu nedenle en önemlisi toprağımıza sahip çıkmak. Bu çerçevede ihracat sürdürülebilir, ihracat adına tarım sektörümüzün bütün paydaşlarıyla bu duyarlılık çerçevesinde Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak bu eylem planlarını açıklamaktan ve ülkemize ve ülkemizin insanına, gelecek nesillerimize duyduğumuz saygı çerçevesinde hareket ettiğimiz, ürettiğimiz ve bu amaç çerçevesinde ihraç ettiğimiz, ülkemize döviz kazandırıcı faaliyetlerde bulunan bu sektörümüzün bu eylemler çerçevesinde üretimlerini yapacaklarını ve dünyayı tüketmeden dünya için üreteceklerini, ülkemiz için üreteceklerini buradan ifade ediyorum. Basın toplantımızı burada sonlandırıyoruz. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa sorularını bekliyoruz.
Buyurun. Siz bir kaldırdınız, sizden başlayalım. Mikrofon verelim. Peki, mikrofon, mikrofonu alan sorsun. Evet.
Ömer, Ömer Temur, Türkiye Gazetesi.
Sesiniz tam alamıyorum.
Ee, Ömer Temur, Türkiye Gazetesi. Ee, az önce şey, şu an dünyada bir e, tarım ürünleri, yani gıda tarafında bir korumacılık var. Ee, birçok
Tam anlayamıyoruz. Ee,
şu an geliyor mu? Ses.
ya, benim ya mikrofonu değiştirin ya da hadi arkadaşlar daha seri.
Ee, Ömer Temur, Türkiye Gazetesi. Ee, şu an dünyada bir e, gıda enflasyonu var. Ee, bu da beraberinde gıda korumacılığını getiriyor. Birçok ülke gıda ürünlerinde ihracata yasak getiriyor. Ee, az önceki eylem planlarınıza da baktığımız zaman e, sanki bu eylem planlarının çok hızlı geçirilmesi durumunda gıda fiyatları daha da artacak gibi duruyor. Şunu sormak istiyorum. İki taraf, e, bir gıda ihracatına bu korumacılığın olduğu şu, bugün şu konjonktürde gıda korumacılığına nasıl bakıyorsunuz? Bu ihracatı nasıl etkileyecek? Türkiye bu konuda tedbirler almalı mı? Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu? Ee, ikincisi sürdürülebilirlik e, konusu, dediğim gibi maddeler bazı organik gübre olsun, bazı şu an gübre fiyatları artmış, ilaç fiyatları artmış, e, akaryakıt fiyatları malum artmış. Bu e, pahalı bir gıdayı da beraberinde getiriyor. Çok da sürdürülebilir hale gelmiyor aslında. E, böyle bir mevcut durumda sürdürülebilir hedefleriniz için yol haritanız nasıl olacak? Çünkü bazı maddeler bu, bu fiyatları daha da yukarı çekebileceği şeyler. E, onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani teşekkür ederim. Tabii e, dünya normal bir dönemden geçmiyor. Milyonlarca insan e, öldü. Bir sene yaklaşık herkes e, evlerde kaldı, üretime ara verildi ve daha sonrasında ifade ettiğimiz tedarik zinciri bozuldu. Doğal olarak üretimler bundan etkilendi, doğal olarak tarım da etkilendi. Ee, biz e, bu süreci tabii ki bu kadar ham maddenin artacağını, enerjinin artacağını, lojistiğin bu kadar e, önem kazanacağını ve çok e, artacağını görmedik. Dünya da görmedi ve onun sonuçları neticesinde de bu söylediğiniz sorunlar e, oluştu. E, bu söylediklerinizden yola çıkarsak o zaman hiçbir şey yapmamamız gerekiyor.
Ee, bizim petrol pahalı diye, e, gübre fiyatı arttı diye biz bu yoldan dönersek o zaman hiç yola çıkmamamız gerekiyor. Bu söylediklerimiz bütün bu söylenenlerin çok daha üzerindedir. Bu insanımızı ve insanlığı ilgilendiren bir konuyla ilgili bir eylem planı açıklaması yapıyoruz. O çerçevede tabii ki e, zorluklarını hep beraber yaşıyoruz. E, bütün dünya yaşıyor. E, yani e, otuz dolardan yüz on dolara çıkan e, petrolü hep beraber izliyoruz. Doğalgazdaki gelinen nokta e, neredeyse on misline yakın, petrolün çok daha ötesinde. Bütün emtiaların arttığını görüyoruz, tarım ürünlerinin arttığını görüyoruz. Bu bir lafımız varsa bugün söylenmesi gerekiyor. Bir eylem yapılacaksa ortalık dalgalıyken yapacaksınız. Durgunken, her şey sakinken, her şey süt limanken tabii ki herkes her şeyi söyleyebilir. Ama yapılacak şeylerin bugün söylenmesi, bugün bunların önceliklendirilmesi, bugün bunların desteklenmesi gerekiyor. Bizim bahsettiğimiz ülkemizin toprağı, ülkemizin en büyük değeri suyu ki geçen sene ki kuraklık neticesinde neredeyse üçte bire yakın bir ürün kaybımız olduğunu biliyoruz. Başkanlar da söyledi. Ne kadar fazla artırmamız için ne kadar çok suya ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. O nedenle tabii ki bu değerli. Ee, insanımız bizim için değerli. Doğal olarak bakanlığımız dönemsel bir takım ürünlerin ihracatında e, kontrol getiriyor ihracatı ile ilgili. Tabii ki öncelik e, bizim insanımızındır. Yani öncelikle önce can, sonra canan. Bu da tarım. E, bizim buralardan daha iyi neticeler çıkartarak tarımı ve tarımın içerisindeki bu şeyleri daha da çok geliştirmemiz gerekiyor. Ee, biz bu sürdürülebilirlik eylem planıyla e, hem tekstil ve hazır giyimi sektörünü açıkladık, hem de tarımı, yani insanın günlük hayatındaki eylem planlarının hassasiyetini getirdik. Bu devam edecektir diğer sektörlerimizle birlikte. Ee, inşallah bütün bunları yaşayarak, görerek, bütün bunların etkilerini ortadan kaldırtarak bu süreç, bu süreç yüz yılda bir yaşanan insanlık dramının yaşandığı bir süreç, pandemi dönemi. Mühim olan bu dönemleri yönetmektir. Mühim olan bu dönemlerden çıkabilmektir. Biz ülke olarak, ihracat olarak, üretici olarak e, bu yolda büyük başarılar gösterdiğimizi görüyoruz. Ülkemizin yüzünü ağarttığımızı e, görüyoruz. İnşallah da e, bütün bu etkileri en aza indirerek, e, ortadan kaldırarak da burada yapmaya devam edeceğiz diyorum.